Biz buraya kadar zaten yürümüştük. Buradan çıkmıştık bu evlerin burası.
Ya, çok yol yürüdük.
Buradan mı nereden çıkmıştık bir kere? Konuşuyor mu bu?
Gösteriyor işte yedi dakika sonra o tarafa geçiyor. İyi, Köln vlog oldu bu da. Yazabilirim buna Köln vlog diye, değil mi?
Vlog. Köln birinci vlog, Köln ikinci vlog. Hadi sen bana iyi.
Burnun çıktı. <laughs> Kesersin artık, resmen burnun çıktı. Hem benzin alalım hem de anne balını alalım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ne haber?
Selam.
İyiyiz baba. İyilik, sen ne haber anne?
Bizden de iyilik. Hadi atla gel.
Ha.
Sen yakınlarda mı oturuyorsun?
Ben Buchheim'de oturuyorum. Buradan
Canım oğlum benim.
Sag mir nicht, wie, wie weit ist das von mir?
von hier mit Auto zehn Minuten.
Ne yiyoruz?
Bilmiyorum, galiba Adana yiyeceğim ben ya.
Mit der Bahn fünfzehn Minuten.
Vegetarisch Speisen, Dessert, Kalte Getränk.
Eyvallah abi, kendine iyi bak.
Eyvallah abi. Aa.
Gençlerle takılıyoruz yine bugün. Oğlumla buluştuk.
Für fünfzehn Personen.
Yanında da evlatlık oğlum.
Baba, iki, ikimiz yapar mıyız?
Sag mal, Partyplatte mir für, für fünfzehn Personen.
Schaffen wir zu zweit, oder?
Ich nicht. Ich habe schon gestern gefressen.
Baban dün akşam şeydeydi. Mangaldaydı.
Aber, aber ey, das kann man eigentlich schon machen, ne?
Murat abinle.
Bak zwanzig Personen, yüz yirmi euro. Kişi başı ne kadar yapıyor baba?
on Euro.
sechs Euro.
Oder?
sechs?
hundert, nicht, du hast gesagt.
Ah doch, zwanzig
hundertzwanzig Euro, zwanzig Leute.
Ja, sechs Euro.
Doch, sechs Euro.
Hätte das wollen gar nichts.
Geht doch voll fit. Ja, komm mal mit zwanzig Personen hier hin.
Ne yiyorsun?
Yani es frisst ja für neunzehn Euro.
Ja.
Wenn er da alırsa da die zwanzig.
So. Ben Adana yiyeceğim ama Adana ne onu daha çözemedim. Almancasını.
Neymiş burası? Saman Restoran. Bir ay önce mi açıldı dediniz?
Hı, burası yine aç.
Samanteller. Zwei Hackfleischspieße aus Lammfleisch, ein Spieß Hähnchenbrustfilet.
Önce bir karar verelim bakalım. Ben Adana'ya karar verdim.
Das kostet so viel. Zwei Stück. Nie kostet so viel.
Bamiye, Bamiye de varmış bak.
Äh,
Okra şort mu oluyor?
Hmm.
Bamiye.
zwölf Euro mehr.
Ja. Dann nimmt es doch.
Das wird schon mehr lohnen, oder?
Aber das tut sich, ich weiß nicht, was ist das? Ben yiyorum mu anne Lammfleisch?
Ben hiç görmedim yediğini.
Ich weiß noch, was Lammfleisch.
Hey, Lammfleisch normal, Adana auch. Adana.
Adana kıyması işte aynı tat. Oğlum sevdin mi? Mezeyi zaten sen çok seviyorsun.
Pardon. Bir şey sorabilir miyim?
Mezeci oğlum benim.
Burada et yiyoruz. Helal et mi burada? Yoksa...
Orada oturuyor.
Ha.
Üç defa hacca gitti.
Ha.
Beş vakit namazını kılıyor.
Tamam.
Hayatta yanlış yapmaz.
Tamam, evet.
Biz bazen bir şeyler yapmak istiyoruz, kızıyor bize.
Soralım da. Tamam, sormamız lazım da.
Evet, evet, helal yüzde yüz. Tanıştırabilirim ben sizi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Geht's?
So, vorsichtig, ist sehr heiß, ja?
Yok.
Şimdi bir Kilo, das ist ein Kilo.
Ist das ein Kilo?
Ja, ist das mehr?
O kadar da korktuğun kadar değilmiş Enes.
Das wird man ja alleine schaffen.
Bence de yani. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
O ne? Safranlı pilav ha?
Yağ mı sürüyorsunuz?
Hayır, safran o.
Bol bol. Yumurtayı niye koymuşsun?
Ya istiyorsan üzerine atabilirsin de sıcaklığıyla eriyor.
Ya ya.
Senin meze burada kaldı, istiyorsan al.
Al al.
Hallo. Hallo. Ha, kolay gelsin. İzin var, patrondan izin aldım.
Ich habe Erlaubnis genommen vom Chef. Chef weiß Bescheid. Çektim.
Teşekkür ederim. Burası siyah beyazlı gitti. Çok kötü kaza olmuş. Allah yardım etsin. Yani kaza yerine geçtikten sonra çekmeye başladım ama kaç kilometre oldu değil mi?
üç dört kilometre var.
Yani.
Belki daha fazla vardır.
Allah korusun. İlk önce uçta bir tane olmuş. Ondan sonra da zincirleme olmuş. Mevlam ya sen yardım et.
Hatta daha fazla var ya. Saatlerce bekliyorlar baksana.
Çıkmışlar arabalardan, ne yapsınlar?
Oh. Und das ist das gestoppt, das geht nicht mehr weiter.
Nein, nein, geht, ist Vollsperrung.
Ben kaza, ben kaza yerine çekmedim ha, sadece o şeyini.
Ist Vollsperrung. Şimdi bir yukarıdan bir aşağı bakabilsek o zaman tam görürsün kaç kilometre.
Stau'yu yani.
Ama burada yavaş yavaş dolmaya başlıyor zaten. Feuerwehrauto.
Araba yolun ortasına fırlamıştı, gördün ya.
Sonu burada.
Sonra burada.
Boah, das ist schon ein paar Kilometer.
Ya.
üç kilometre geldik mi sence?
Locker.
Bak.
Locker yani kolaylıkla mıydı neydi? Gelmişizdir anlamında. Dün e, haberlerde söylüyordu böyle e, iki şeye yeni kanun gelmiş. Bir böyle kızı, kısa etek giyip kızların böyle fotoğraflarını çeken bacaklarından onlara artık hapis cezası gelecekmiş. Bir de böyle burada burada dün dinledim.
Türkiye'den burada mı?
Bir de e, kaza anında çeken ya da ölüleri çeken. Onları da çeken zaten bence canidir yani. Şimdi sen de aynısını yaptın da ben kazayı mazayı çekmedim. Bilerek açmadım orada. Bu kuyruk.
Kaza dikkat etmediğin zaman çabuk oluyor ya kaza.
Evet, Allah korusun. Bayağı beklerler orada. İnşallah ölmemişlerdir.
Hamburg'a giderken çok pis e, sıkışmıştı adam. Minibüsün içinde hatırlıyor musun?
Ne?
Hmm, o da çok kötü olmuştu.
Ya ya.
Kapıyı açmışlar. Kapı içeri girmişti orada da değil mi?
Yok, tüm önü ya
Kapı yoktu.
Arabanın içi.
ezilmişti.
Ama kapı yok muydu?
Kapıyı herhalde çıkarttılar.
Çıkar. Ha.
Adam çıkartmak.
Çünkü adamı görmüştüm, sıkışmıştı.
Açılmaz kapı. O durumda açılmaz.
Oy oy. Neyse. Allah yardım etsin.
Sowas geht schnell.
Aynen öyle Enes. Ya şımarma Enes, şımarma Enes derken tek demek istediğim bu. Tabii ki nasibinde ne varsa onu göreceksin ama siz daha çok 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 yenisiniz. Her şeyi düşüneceksin. Önce tabii ki hani sen de arabayı sürüyorsun ama karşıdan gelen Allah göstermesin çocuklu bir aile geliyor. O çocuğa bir şey oldu. Ömür boyu unutulmayacak şeyler bunlar. Ya yani sadece böyle aa, arabaya bas git. Yeni arabalar zaten basılıyor. Hepsi yeni yeni arabalar. Ama biliyorum anneler çok konuşuyor gibi geliyor size gençlere ama anneler hiçbir zaman çocuklarına kötü bir şey olsun istemezler. Bunu unutma.
Tabii ki.
Dikkatli sür, tamam mı? Beni korkutma.